Merhabalar, bugün sizlere tarihte 11 Mayıs günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl 330 Konstantinopolis, Roma İmparatorluğu'nun resmi başkenti oldu. Yıl 868 bilinen en eski kalıp baskı kitap Elmas Sutra Çin'de basıldı. Yıl 1811 Siyam ikizleri diye anılacak olan Chang Bunker ve Enig Bunker kardeşler doğdu. Karınlarından yapışık olan ikizler, 100 binde bir görülen bu doğumun isim babası oldular. 63 yaşında öldüler ve 18 çocukları oldu. Yıl 1812 Birleşik Krallık Başbakanı Spencer Perceval, Avam Kamarası'nda cinnet geçiren iş adamı John Bellingham tarafından vurularak öldürüldü. Yıl 1858 Minnesota, Amerika Birleşik Devletleri'ne katıldı. Yıl 1867 Lüksemburg, Fransa'dan bağımsızlığını kazandı. Yıl 1924 Cadillac, Daimler ve Carl Benz şirketleri birleşerek, Mercedes-Benz şirketini oluşturdular. Yıl 1946 Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'nün CHP tüzüğünde yer alan Milli Şef ve Değişmez Genel Başkan unvanları kaldırıldı. Yıl 1949 Siam, adını resmen Tayland olarak değiştirdi. Yıl 1949 İsrail, Birleşmiş Milletler Örgütü'ne katıldı. Yıl 1960 Nazi savaş suçlusu Adolf Eichmann, Buenos Aires'te bir Mossad ekibi tarafından kaçırıldı. Yıl 1960 ilk kez doğum kontrol hapı piyasaya verildi. Yıl 1961 Yassıada'da anayasayı ihlal davası başladı. Yıl 1967 Yunan iktisatçı ve sosyalist siyasetçi Andreas Papandreou, Yunan askeri cuntası tarafından Atina'da hapsedildi. Yıl 1985 Birmingham City FC ile Leeds United arasında Birmingham'da yapılan futbol maçı sırasında yangın çıktı, 40 kişi öldü, 150 kişi yaralandı. Yıl 1987 eski Alman SS subayı ve Gestapo üyesi Lyon kasabı olarak da bilinen Klaus Barbie, İkinci Dünya Savaşı sırasında işlediği suçlardan dolayı Fransa'nın Lyon kentinde yargılanmaya başladı. Yıl 1987 Baltimore, Maryland'da ilk kalp akciğer nakli gerçekleştirildi. Yıl 1997 IBM'in süper bilgisayarı Deep Blue, gelmiş geçmiş en büyük satranç ustası olarak kabul edilen Garry Kasparov'u yendi. Yıl 2008 4. Türkiye Grand Prix'sini, üst üste 3 kez Felipe Massa kazandı. Yıl 2013 Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde arka arkaya iki patlama oldu. Patlamada 52 kişi hayatını kaybederken, 150'nin üzerinde kişi de yaralandı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.